Merhaba arkadaşlar, Arif Game T R'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Need for Speed No Limit oyununu tanıtacağım arkadaşlar. Oyunu tanıtmıştım, kaç ay falan oldu da iki üç ay falan oluyor arkadaşlar. Ee, oyun e, Google Play'e şu anda oyunun e, başlangıç e, şeyi geliyor arkadaşlar. E, trailer'ı mı neydi dersem. Neyse arkadaşlar, oyun e, çıkalı bayağı bir oldu, bir iki ay arkadaşlar, ama Google Play'e daha yeni düşüyor arkadaşlar, birkaç gün oluyor. E, Şimdi arkadaşlar Google Play'de indirip oynayabilirsiniz. Ben üç beş seri çekeceğim, üç dört bölüm çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonrası e, izlenim ve yoğun ilgiye bağlı. Lan hadi yürü. İlgiye ve ilgiye ve izlenime bağlı arkadaşlar. üç beş bölüm öyle zevkine oynayıp çekeceğim. Ondan sonrasını böyle. Şimdi oyun ve sağa ve sola tıklayarak sağa ve sola gidebiliyoruz arkadaşlar. Sola tıklayarak sola, daha bir iki de sağa tıklayarak sağa gidebiliyoruz. Şimdi oyun başladı. Sizde ses iyi geliyordur inşallah. Ben duymuyorum şu anda sesi. Araba yeniden roket dedi. Evet, basılı tutmamız lazım. Bas çek bas çek olmuyormuş. Neyse. Oyun ee, E, G Games'in yapımı arkadaşlar. E Games yani FIFA'nın yapımcıları. E, FIFA'dan sonra bunu da getirdiği iyi oldu. Play Store'e öncekinde ileri A P K'da oynuyordum. Oyun altta hangi sitenin ise reklam vardı. Ondan sonra oynayasım gelmedi. Derken şimdi tekrar oynamaya e, tanıtımını çekiyoruz bakalım. Birkaç bölüm çekeceğim arkadaşlar. Arka arkaya at, at, atmaya düşünüyorum. Arka arkaya belki e, pazar günü, e, bugün cumartesi, pazar günü hepsini atmaya atabilirim. Cumartesi normalde video yoktu arkadaşlar. E, geri erken döndüm, git, e, işimi erken hallettim geldim. Şimdi bundan kere arkadaşlar bir aksilik çıkmazsa günlük yeni bir oyun yeni güncel oyun tanıtımımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde normal olarak ilerliyoruz. Ve şimdi nitro çıktı arkadaşlar. Nitro'ya basıyoruz. Şimdi efekt onları solacak zaten. Evet, solasana hadi. Evet, şimdi efekt geldi ve onlar solamaya başladı. Ve finish'e geldik. Pardon arkadaşlar, videoyu durdurmuşum yanlışlıkla. Nasıl olduysa. Şimdi bir adamın etrafını çevirdi. Bakalım bizim adam kaçabilecek mi derken kaçıyor. Yok. Sıkıştırdılar.
Oğlum ne yapıyorsun dostum ha? Polisler bizi kovalıyor. Şimdi kaçış başladı. Nos. İleri doğru ittirerek Nos'a basıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı ileri doğru ittirerek şu şekilde. Ve Nos'a bastık. Bir daha ulan kaçalım, polis polismiş. Evet. Alışamadım kontrollere şu an. Ee, hadi bak gazla. Şu an yolu bizi nereye götürüyorsa polis önümden çekil. Çekil. Oyun müthiş o arkadaşlar. Need for Speed No Limit e, limite hayır mı demek oluyor. Neyse işte. Havada uçtuk. Biraz e, Need for Speed Most Wanted tarzı olmuş arkadaşlar. Zaten e, ikisinin de yapımcısı firmaları aynı zaten. Bakalım oyun ne kadar güzel, ne kadar ilerleyen zamanda nasıl olacak. Hikaye modu da şu anda hikaye modu gibi var zaten. Şu anda hikaye modunda ilerliyoruz. Bakalım hikaye modu gerçekten var mı? Göreceğiz bakalım. Ben de arkanızı boş bırakıyoruz. Ben de oradan geçiyorum işte dostum. Şimdi bakalım finish'i şuradan polislerden kurtulacağız galiba. Evet, kurtulduk. Lan hadi be, bir kurtulamadık gittik ha. Adamlar bizi sıkıştırıyor. Ve çıkış yaptık. Lan kendi araçlarına tosladılar ha. Hadi. Garajına geldi galiba. Giriş yapıyor şu anda. Bakalım araç şimdi oyun nereye götürüyor bizi? What bilmiyorum, tamam geç ya, şu konuşmaya gidelim de geçelim de. Ee, ne olduğunu anlaşılmıyor zaten. En azından ortadakini seçelim. Ortadaki Subaru çıktı. Kenardakini seçelim. O, orada da bir Subaru çıktı. Burada da bir Subaru çıktı. Üçüncü de aynı çıktı. Continue. Subaru diyor. Subaru'ya tıklayalım. Anladığım kadarıyla Subaru'yla yola devam edeceğiz. Deminki araç oyunun giriş şekliydi. Galiba şimdi ilerliyoruz. Önce de oynamıştım, oyunu unuttum ama. Hadi açıl. Evet, Subaru. Bunun rengi şimdilik dursun bakalım. Tamam, konuşma. Biz hangi karakteriz bilmiyorum. Kız değilizdir umarım. Geç.
Evet, açalım. elli bin o. İyi para. Şimdi bize yer seçtirecek. Under, Underground var. O oyunu değiştirmişler mi? Ne yapmışlar ya? No Limit arkadaşlar e, değişik geldi sanki. Çünkü ben oynadığımda böyle değildi. Neyse, Underground'a girelim. Çünkü oyun değişmiş arkadaşlar. Bayağı bir değişik geldi. Çünkü ben oynadığımda önceki versiyona isterseniz bir bakın arkadaşlar. Eski videolarımda bulabilirsiniz. Çok farklı geldi. Ray, evet, e, petrol enerji sistemi gene burada var galiba. Evet, Arif Game T R L D bu yarışacak galiba. Ford Fiesta Ford Fiesta ile yarışacak. Biz de Subaru'la. Ee, bizim hızımız iki yüz kırk üç, onların hızı yüz doksan iki. Bakalım, hadi gir. Ha bir dakika. Evet, basılı tutuyoruz. Gaza basıyor. Ama e, çok gittik, çok gittik, çok gittik, çok gittik. Yeşilde tutmamız lazım, yeşilde. Ya çok kötü kalkış yaptık. Yeşilde tutmamız lazımdı. Neyse. Adam önde başlıyor. Neyse, biz onu geçeceğiz. Bas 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 bas. Nostlar gelsin. Biz hızlıyız ondan. Bas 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 bas. Şimdi geçeceğiz onu. Sen kim artist yapıyorsun lan? Geçtim onu. Şimdi kaldı. Ulan daha geçememişim. Hayır, şimdi geçtim. Şöyle bir nosa basayım. Fark açayım, gideyim. Önde araç var. Dikkat. Dikkat dikkat. Hadi şuradan şöyle bir nos daha basalım şu şekilde. Lan bura nereye girdik lan böyle? Bir daha basalım. Hadi. Parmağınızı arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru ittirdiğiniz anda nos ateşliyor ve e, finish'e gelmiş bulunmaktayız. yüzde yüz olarak da tamamladık. Ve Need for Speed. Evet, kazandık yarışı. otuz altı saniyede kazan bitirmişiz yarışı. Continue diyelim. Şimdi continue diyelim. Birinci seviyedeyiz.
Kart açıyoruz. Evet, bir disk çıktı. C D mi disk mi? Tamam, geç yazıyı. Gene de okuma, okumak isteyenler varsa onun için onları yavaşla geçebilirim. Neyse. Şimdi ikinci bir yere daha geçti. Bu şekilde yarış devam ediyor. Bayağı bir yarış var arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, arka arkaya üç dört seri çekeceğim. Ya üç dört bölüm çekeceğim. Ondan sonra e, izlenme isteğe göre arkadaşlar devam ederim. Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
And I miss you.